Efendim, tabir caizse adanın otogarındayız. Bilindiği gibi dünya yüzündeki bütün vasıtalar beygir gücüyle ölçülen motorlarla hareket ederler. Buradaki vasıtalar da beygir gücüyle ölçülen bir hareket içindeler. Ne ki bu beygir gücü sadece iki adet beygirden ibaret. Gördüğünüz gibi şu güzel ve zararsız hayvancıklar. Şimdi ben bu hayvanlardan bir tanesiyle, hayvan dedim özür dilerim sakın alınma üstüne, kısa bir söyleşi yapacağım. E sevgilim, güzel dostum, aziz arkadaşım, bana lütfen son şartlar hakkında, son gelişmeler hakkındaki görüşünü bir açıklar mısın? Efendim? Yok, yok. Sayın at arkadaşımın bu konuda getirdiği yorumu sizlere açıklamakta çeşitli sakıncalar görüyorum. bin dokuz yüz altı yılında Leon Pierce adlı bir İngiliz avukat, Londra'daki Yat Kulübü'nün bir şubesi olarak Büyükada'da Yat Kulübü'nü kurar. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, yani Cumhuriyet'ten sonra burası Yat Kulübü Türk Anonim Şirketi haline dönüşür. bin dokuz yüz altmış ikide ise Ankara'daki Anadolu Kulübü'nün Büyükada şubesidir. üç bin kişiye servis verebilecek kapasitesi, istihdam ettiği, çalıştırdığı üç yüz kişiyle, yüzme havuzu, basket ve tenis kortlarıyla adanın sosyal hayatının ekonomik anlamda can damarıdır burası. Kurduğu Genç Cumhuriyet'in sosyal alan ve anlamda da çağdaş uygarlıklar seviyesine ulaşması gerektiğine inanan Atatürk, asla toplumun bu yönünü ihmal etmez ve bütün toplantılara, önemli toplantılara katılmaya çalışırdı. Söz gelimi Büyükada ve Yat Kulüp onun bu tür etkinlikleri severek gerçekleştiği yerlerden biriydi. Önceleri İskele'den buraya gelen Atatürk, onu bizden alan o saçma sapan ve tatsız hastalığın pençesine düştükten sonra da bu ziyaretlerini sürdürmek istemiş. Ne ki artık o yol onun bu hasta yıllarında bayağı uzun bir yol haline gelmişti. Ada yöneticileri ve kulüp yöneticileri onun Cumhurbaşkanlığı motoruyla İskele'ye kadar geldikten sonra buraya çıkması için şu arkamda gördüğünüz asansörü yaptırdılar. İyi de ettiler. Adalar ve Büyükada son Osmanlı ve Cumhuriyet yıllarında edebiyattan musikiye, musikiden resime kadar onlarca sanatçıya ilham kaynağı olmuştur.
Efendim geçtiğimiz yüzyılın Büyükada'daki en seçkin simalarından biri Şemsi Molla namıyla maruf bir zat-ı muhteremmiş. O dönem Kadıköy ile Büyükada arasında idare-i mahsusa yani özel idare adı altında vapur seferleri varmış. Bir yabancı işletme tabii. Yabancı işletmenin başı da John Paşa namıyla maruf bir Frank. Bir gün Kadıköy'den eşeğiyle beraber vapura binip adaya gelmeye niyetlenen Şemsi Molla'ya iskelede ah demişler. Eşekler binemez vapura. Allah Allah demiş Şemsi Molla. Niye binemez efendim? Eşeğin vapura binmesi yasak. Ee, emir demiri keser deyip Şemsi Molla çaresiz eşeğini Kadıköy'de bırakıp tek başına vapura binmiş. Vapurda da karşısına çıka çıka John Paşa çıkmaz mı? Hemen gitmiş John Paşa'nın yanına, demiş ki paşam paşam benim eşeğimi vapura almadılar. Bu nasıl iştir? John Paşa demiş ki e, hiç eşekler vapura biner mi? Şemsi Molla bu. Kalır mı lafın altında? Patlatıvermiş. E peki demiş beyefendi hazretleri, zaten nasıl bindiniz ha? Seni anlıyorum aziz dostum, seni çok iyi anlıyorum. Biliyor musunuz bana ne söyledi? Hani insanlar kızıp sinirlendiklerine birbirlerine eşek derler ya. Bu arkadaş bana dedi ki, ey insanoğulları lütfen çirkin emellerinize benim adımı alet etmeyin. Öyle değil mi Karakaçan?
Ah, ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Görün ey afitabı dil bedeni. Ah, her zaman sen yalancı ben kani. Her zaman orta Bir mani, her zaman sen uzakta ben müştak, her telakkide bir hayalin var.
Büyükada, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da bir siyasi mülteciyi ağırlar. Bu, bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimini yönlendiren, Kızıl Ordu'yu kuran ünlü Leon Troçki'dir. Lenin ölümünden sonra Stalin'e girdiği iktidar kavgasını kaybeden Troçki, bin dokuz yüz yirmi dokuzda ülkesini terk ederek üç buçuk dört yıl süreyle Büyükada'da bir mülteci hayatı yaşar. otuz üçte ayrılır ülkemizden. Üçüncü Selim zamanında Osmanlı'nın politikası Fransızlarla pek içli dışlıdır. Ne ki bu İngiliz ve Rusların hiç işine gelmez. Ruslar Eflak ve Boğdan'a saldırırlar. İngilizler de on altı parçadan oluşan bir donanmayla John Duckworth komutasında o dönem herhalde fazlaca sıkı savunulmayan Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Marmara'ya gelirler. Kınalıada'ya saldıran bu filo, Heybeliada'dan ve Haydarpaşa'dan gelen gönüllülerle birleşen Kınalıada halkının aslanlar gibi bir savunmasıyla karşılaşır. Amiral'in oğlu esir düşer hatta. Ve çaresiz kalan amiral yirmi Şubat bin sekiz yüz yedi tarihinde gerçekleştirdiği bu saldırıdan sonra donanmasını toplar, çeker gider. Üçüncü Selim ada halkını vergiden muaf tutarak ödüllendirir.